Mustafa Kemal'in yaşamına baktığımızda ilk Cumhuriyet fikrine dair kıvılcımları ne zaman görüyoruz biz?
Lise sıralarından görüyoruz. Lisedeyken Fransızcası çok iyi değil henüz ama bir sınıf arkadaşı var, Ömer Bey. Sonra da o da bir önemli bir asker olacak ve İran e, seferi esnasında şehit düşecek. Onun Fransızcası çok iyi. Ondan aldığı Fransızca destekle Jean-Jacques Rousseau'yu okuyor. Montesquieu'yu okuyor. Ömer soruyor ona. Kemal sen ne okursun? Namık Kemal okuyorum diyor. Ya onları biliyoruz. Peki başka? Tevfik'i okuyorum diyor. Üstelik Tevfik Fikret'in hakikaten Sis şiirini ezbere okuyor mesela. Ve hep böyle ulusalcı, milli, ülkenin de geleceğine yönelik edebi kitaplar okuyor. Ama Kemal diyor sen Montesquieu'da okumalısın. Ama dilim yetmiyor. E beraber okuruz. İşte Montesquieu'da Cumhuriyet fazilettir cümlesine takılıyor. Altında çiziyor. Cumhuriyet fazilettir. Gördüğü ne? Bütün imparatorlukların dağıldığını görüyor zaten. Yani kendisi bir imparatorluk içinde yaşıyor ama paramparça olmuşuz. Kendisinin doğduğunda kapı komşusu olan Yunan sizden kopabilir hale gelmiş. Öbür okulun öbür sınıfındaki arkadaşı Bulgar, Bulgaristan'da doğmuş, ayrılmış. Sırp, Sırbistan diye çekip gitmiş. Böyle bir ortamda imparatorlukların artık birer birer çürüyüp dağılmakta olduğunu gördüğü için kurtuluşun ulusal birliği sağladıktan sonra cumhuriyet gibi halka dayanan bir rejimden geçtiğine kesin emin. Ama bu daha henüz lise çağlarında. Harbiye geliyor İstanbul'a, bu hepten derinleşiyor. O kadar derinleşiyor ki sınıfta duvar gazetesi çıkartıyor ve Cumhuriyeti anlatıyor orada. Kimi zaman baskınlarda yakalanacak, işte cezalar alacak vesaire. Hele en sonunda yüzbaşı olduğu zaman bile Şam'a sürülmesi böyle. Çıkarttığı bir Abdülhamit'in hiç hoşuna gitmeyen ve Cumhuriyeti işleyen bir duvar gazetesi yüzünden sürüldü. Sürülürken akıbetinin ne olacağı bile belli değil. Dolayısıyla lise yıllarında başlayan bir cumhuriyetin insan haklarına da, insan aklına da, insan yüreğine de en uygun rejim olduğuna ilişkin görüşleri o yıllardan başladığı için sürekli kitap okumaya başlıyor. O okuduğu kitapların hepsi sınıf arkadaşlarının ya da harbiyelilerin okuduğu kitaplar değil. Zaten onu diğerlerine ayıran bu. Sonra bir bakıyoruz, bu kitapların sayısı dört bin altı yüzü bulmuş. Bu olağanüstü bir şey. Bu kadar olabilir mi? Acaba abartı mı var? E, okuduğu kitapların kenar altını çizmiş, kenarına not düşmüş. Oradan biliyoruz okuduğunu. Oradan biliyoruz Cumhuriyete nasıl bağlı ve neden bağlı.
Atatürk Harp Okulu'ndaki arkadaşlarıyla birlikte bir sohbet sırasında fikirlerini anlatıyor. Neler yapmak istediğini anlatıyor.
Evet.
Fakat o günkü şartlar itibariyle imparatorluk var. Harp okulundan bir arkadaşı diyor ki bu söylediklerini yapabilmek için padişah olmak lazım diyor. Atatürk de diyor ki çok daha fazlası.
Bu aynen gerçek. Şöyle cereyan ediyor olay. Gene ordu evinde arkadaşlarıyla ileride kendisinin kurmayı tasarlamış olduğu düzene dayalı olarak diyor ki mutlaka başaracağız. Bir defa görüyoruz. Hiçbir imparatorluk ayakta durmuyor. Nerede Avusturya Macaristan İmparatorluğu? Yüzlerce senedir vardı, bugün yok. Ve Avusturya Macaristan dağılmış var. Nerede Çarlık Rusyası? Paramparça olmuş var. Nerede Alman İmparatorluğu? Yok. Nerede Osmanlı? İşte Yunanistan'ı bile kaybetmek üzere o günlerde. Yok olmak üzere. O halde bu rejimler zaten çürümekte olan rejimler. Oysa ki diyor işte Cumhuriyeti öne atarak böyle bir düzende diyor. Dönüyor arkadaşlarına, seni diyor Dışişleri Bakanı yapacağım. Çünkü sen çok iyi Dışişleri Bakanı olursun. Halbuki o subay, yani asker kökenli, okul arkadaşı. Ama kafasında tasarladığı şey işin daha başka bir boyutu. Birine diyor ki sen çok iyi maliyeci olsun, sen Maliye Bakanı ol, ben seni Maliye Bakanı yapacağım. Öbürünü sen başbakan olacaksın diyor. Öteki de dönüyor, sen ne olacaksın diyor. E sizleri bu makama getiren kişi olacağım ben diyor. Yani Cumhurbaşkanı. Şimdi bu o kadar etkili bir şey ki bunu söylediği tarihler bin dokuz yüz sekizler. Yani işte altı sene sonra Birinci Dünya Savaşı, on sene sonra bütün imparatorluk elden gitmişken altı sene öncesinde, on sene öncesinde bunları düşünebilen bir liderden bahsediyoruz. Ve bu liderin o ortaya attığı, işte seni de Dışişleri Bakanı yapacağım falan dediği kişilerle ileride Çankaya'da, o sofrada gene buluşacaklar. Onlar o bakanlıklara gelmiş olacak. Kendisi de Cumhurbaşkanı olmuş olacak.
Tam da bu hilafetin kaldırılması tartışmalarının yaşanacağı bin dokuz yüz yirmi dört Mart'ından önce.
Evet.
Diyor ki meclis saltanat makamının ve belki de hilafet makamının kaldırılacağı endişesiyle üzgün. Senden ve senin ileride alacağı tavırdan da şüpheli. Bu bakımdan kamuoyunu tatmin etmen gerekiyor Kemal. Atatürk biraz duruyor ve Rauf Bey'e kendi kanaatini soruyor. Sen ne düşünüyorsun diye. Rauf Bey'in galiba orada Mustafa Kemal'e verdiği cevap milli mücadele komutanlarının cumhuriyetle ilgili tavrına dair de bize çok mühim bir bilgi veriyor.
Evet.
Şimdi Atatürk milli mücadeledeki omuz omuza yürüdüğü arkadaşlarıyla Cumhuriyete giderken aslında rakip oluyor. İlk beşliği hatırlatalım mı?
Hemen hatırlatalım.
Ee, çok değerli isimler.
Evet.
Hepsinin bu topraklara çok büyük emeği.
Mustafa Kemal Paşa, Kazım Karabekir Paşa, Ali Fuat Cebesoy Paşa, Refet Bele Paşa, bunlar karacı. Rauf Bey o denizci. Dolayısıyla bu beşli ilk beşler olarak anılır. Fakat işte bu beşler arasında dördü karacı olanlar Kurtuluş Savaşı'nda savaşlar karada cereyan ettiği için en ön plandalar. Ama Rauf Bey onların da tepesinde, çünkü Rauf Bey başbakan.
Yani Rauf Bey Başbakan, diğer generaller orduların başında olduğu bir konumda iken Mustafa Kemal'in karşısına dikilirler. Cumhuriyet yok ha diyerek. İşte bu nerede olur? Bu sizin sözünü ettiğiniz Kalaba'daki Refet Bele'nin bağ evinde olur. O akşam toplanırlar. Daha yemek başlamadan Rauf Bey konuya direkt girmiştir. Ve Kemal der, bu yemeği aslında biz sana veriyor gibi görünüyoruz ama bu yemeği sana vermemizi bizden isteyen meclis. Kardeşim bu meclis senden korkuyor. Nasıl yani? Neyimden korkuyor? Senin cumhuriyeti kuracağından korkuyor. Ne demek o? Bu korku nereden geliyor? Onu bilmiyorum der. Ama evlerde toplantılar yapılıyor. Ve bu evlerde yapılan toplantılarda da ertesi gün ne kararlar alınmışsa meclise gelen tartışmalar burada sürüyor. Sana bir türlü gelmiyorlar, çok sinirlisin. Başbakan benim, bana geliyorlar. Onun için bize ısrar ettiler. Bu akşam yemeğe götür Kemal'i kardeşim. Yarın meclise geldiğinde kürsüye çıkacak. Ve kürsüden milletin huzurunda Cumhuriyeti kurmayacağına, padişaha dokunmayacağına söz verecek. Bu sözleri vermezse dediler, diyor, yapılan seçimde, oylamada onu başkomutan yapmayacağız. Yani tehdit ediyorlar. Sanki lütfediyorlarmış gibi bir taraftan ölüme gönderiyorlar, ordunun başına git. Ne işin var Ankara'da? Bunu başımıza sen açtın. Sen başımıza açtığın için bu belalara uğradık. Yoksa Yunan İzmir'de oturuyordu, tahrik ettin diyorlar. Madem başımıza açtın, niye Ankara'da oturuyorsun? Git cepheye diyorlar. Ama öbür yandan bak gideceksin ama başkomutan yaparız ama o savaşın sonucunda kazanırsan sakın aklından Cumhuriyeti geçirme demiş oluyorlar. Dinliyor böyle. Peki sen ne düşünüyorsun padişahla ilgili olarak Rauf der. Bir defa der ben bir Müslümanım, o bir halife, oradan bağlıyım. Ama Kemal der biliyorsun benim babam padişahın baş mabeyniydi. Protokol genel müdürü gibi bir pozisyon. Padişahın ekmeği benim babamın boğazında, o ekmek şimdi benim gırtlağımda. Kardeşim ben yediğim ekmeğe ihanet etmem ve edemem. Dolayısıyla ben elbette der padişahın rejim olarak devam etmesini isterim. Kemal biz senin arkandan geldik der. Sen vatanın kurtulması adına harekete geçtin, sana hemen destek verdik. Ama bizim rejimle bir sorunumuz yok. Biz bu vatanın kurtulmasından yanayız. Padişahtan kurtulmaya yokuz.
Vatan kurtarıldı, gerisini halife bilir diyorlar.
Aynen böyle. Ertesi gün başkomutanlığın oylaması var gerçekten. Ama herkesin ne düşündüğünü öğrenmek istiyor. Ev sahibine dönüyor Refet Bele Paşa. Refet ne dersin? Aynen Rauf Bey gibi düşünüyorum paşam. Ne yapmanı istiyorsunuz diyor. Çık yarın diyorlar, böyle konuş. E verin bir kağıt diyor.
Gece bağ evinde kağıt arıyorlar, bulamıyorlar. Cebinden sigara paketini çıkarır, kapağını yırtar, arkasına yazar. Günü geldiğinde padişahımızla ilgili kararı en yüce icrai organ olan Türkiye Büyük Millet Meclisi verecektir. Okur.
bin dokuz yüz yirmi üçün Ekim ayında Cumhuriyet ilan ediliyor. Fakat öncesinde ve sonrasında önemli iki tane olay var. Belli ki Atatürk bunları da planlamış ve Atatürk'ün kafasındaki adeta bir satranç oynar gibi hamlelerle ilerliyor bu süreç. Bunlardan bir tanesi Cumhuriyet'ten bir yıl önce kaldırılan saltanat. Öyle değil mi? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide.
Evet.
Saltanatın kaldırılmasına dair mecliste geçen oturumların tutanaklarına bakıyoruz.
Evet.
Atatürk sertleşmeye başlamış. Hem de bayağı sertleşmeye başlamış.
Evet.
Ve artık rejimin adını baştan koyarsa dava arkadaşlarıyla o ters düşmekten korkma hali de pek kalmamış.
Evet.
Bayağı saltanatın kaldırılmasıyla ilgili konuşmalar, saltanatla ilgili konuşmalar yapılıyor.
Evet.
Atatürk artık bir meclis oturumunda e, adeta kükürüyor.
Evet.
Diyor ki hakimiyet ve saltanat hiç kimse tarafından hiç kimseye verilemez.
Evet.
Söz konusu olan millete saltanatı, hakimiyetini bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız meselesi falan da değil. Bu zaten olacak diyor.
Evet.
Burada toplananlar bunu böyle doğal görürse fikrimce yerinde olur.
Evet.
Aksi takdirde yine gerçek gerektiği gibi ifade olunacaktır. Fakat olasılık bazı kafalar kesilecektir diyor. Ertesi gün bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat oy birliğiyle kaldırılıyor.
Kaldırılıyor.
on yedi Kasım'da da yanılmıyorsam Vahdettin'in İngiltere'ye kaçtığını İngiltere Büyükelçiliği...
Bildirmek zorunda kalıyor. İngiltere'nin yaptığı çok büyük bir hata saltanatın kaldırılmasına yol açtı. Eni sonu kaldıracaktı. Ama o gün değil.
Nedir o hata?
O hata şu. Lozan. Lozan'da barış anlaşması görüşmeleri yapılacak. İngilizlerin baskısıyla İtilaf devletleri Osmanlı hükümetini de davet ettiler Lozan'a. Öyle bir tepki gösterdik. Kimle savaşıyorsunuz dedi, döndü onlara. Anadolu'yu kurtarmak adına mücadele veren kim? Saray mı veriyor bu mücadeleyi? Sarayın hükümeti mi veriyor bu mücadeleyi? Ankara hükümeti veriyor. Ne sıfatla çağırıyorsunuz İstanbul'u dedi. Arkasından aynı şeyi mecliste anlattı. Bütün meclis kükrediler. Hain Vahdettin diye bağırdılar. Daha önce onun yanında olanlar bile. Çünkü biliyorlardı ki eğer hükümetin de bir katkısı olursa Lozan'a, İstanbul hükümeti neyi versen razı, üç kuruşluk bir şey veriyorsun razı. Mustafa Kemal ne diyor? Hakkari'nin en ucundaki köy bile bizim. Misak-ı milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünmez.
Peki saltanatın kaldırılmasından bir sene ileriye gidiyoruz. Biz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Pazartesi gününü milat biliyoruz ama aslında o pazartesi günü değil milat. Mustafa Kemal'in üç hamle öncesini hesaplayarak başladığı bir satranç oyunu ve sonunda bizim yirmi dokuz Ekim'de karşısındaki şahların mat olduğuna tanıklık ettiğimiz bir üç gün o. Ama aslında yirmi altı Ekim'le başlıyor. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cuma günü bir kriz çıkıyor.
Evet.
Mustafa Kemal'in Cumhuriyete giden yolda bir hamlesi bu. Yeni bir hükümet krizi çıkıyor. O yeni hükümet krizi yeni bir rejimle çözülecek.
Evet.
Ama ne oluyor?
Tam bir satranç. Karşılıklı hamleler başlamış oluyor. İşte Rauf Bey Çankaya'ya çıkıp istifa ediyor. Birinci hamle bu. Bu hamleyi karşılıyor. O zaman istifa et. Ettim diyor, başbakan düşüyor. Ne yapması lazım Mustafa Kemal'in? Başbakan bulması lazım. Ali Fethi Okyar'ı diyor ki, Fethi gel İstanbul'a, şey, Çankaya'ya, kur hükümetini diyor. Ali Fethi Okyar bir hükümet kuruyor. Fakat hükümetin onaylanması lazım. Meclisteki kriz ne? Onaylatmamak suretiyle bu defa çelme takmak. Yani sürekli olarak Mustafa Kemal'in ileride bir cumhuriyet kuracağını bilen muhalefet, cumhuriyeti siz hükümetle kurarsınız.
Mecliste ayak sürmeler başlıyor değil mi?
İşte bu bu. Bununla sizin hükümet kurmanıza engel olmaya çalışıyor. Ali Fethi'ye veriyor ve bakanların tek tek seçim, işte seçim kanunundaki bir aksamadan yararlanıyor. Osmanlı'dan kalma bir seçim kanunu kullanıyor. Nedir o? Böyle bir liste, hükümet listesi bütünüyle kaleme alınıp, yazılıp, bir yere sunulup oylanmıyor. Ne yapılıyor? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı seçiyoruz. Adaylar denince on tane grup var mecliste. Yeşiller var, komünistler var, Mustafa Kemaller var, Kemalistler var, karşıtçılar var. Bir yığın grup. Her grup adayını söylüyor. Tek tek her aday oylanıyor. Çoğunluk sağlanmadıkça oylama ertesi gün devam ediyor. Ertesi gün devam ediyor. yirmi dört Temmuz'da imzalanmış olan Lozan'dan bu yana hükümetiniz yok. Hükümet kuramıyorsunuz. Neden? Bu oylama sisteminin sakatlığı yüzünden. Tek tek herkes oylanıyor olduğu için. Kimse oylanamaz duruma gelince de çağırıyor Fethi'yi. Fethi diyor hükümetten sen de çekil.
Bütün herkese de söylüyor galiba.
Tabii böylece de söylüyor.
Aday da olmayacaksın.
Sen diyor Fethi olarak diyor hükümetten çekil. Peki dönüyor Fevzi Çakmak'a. Paşam diyor eğer diyor sen seçilirsen sen yerinde kal. Çünkü genelkurmaya dokunmayalım. Orası askeri bir makam. Sana bir teklif gelirse sen kal ama dönüyor herkese. Fethi ve hükümet mensuplarına. Size yeni bir başka oluşum içerisinde yer verilirse kabul etmeyin. Madem sizlere böyle engel olunuyor, hükümetsiz de olmamız mümkün değil. Bırakalım muhalefeti, meclisi kendi başına. Kendi istediklerinden listeyi yapsınlar, Çankaya'ya getirsinler, onaylayacağım. Ne diyor? Burada diyoruz ki çok demokratik yaklaşmış.
Hayır. Üstelik bir İçişleri Bakanı'nı seçerken, bir başbakanı seçerken tek tek oylamalardan dolayı bunu gerçekleştiremeyen meclis şimdi bir de üstelik on bir tane daha bakan seçmek zorunda. Hükümetin bakanlarını seçmek zorunda. E bunlar da görev kabul etmeyince diğerlerinden seçmek zorunda. Diğerlerinden gösterilen adaylar, Yeşillerin adayını komünistler beğenmiyor. Komünistlerinki Kemalistler beğenmiyor. Tartışmalar süre süre günler geçiyor. İşte geliyoruz yirmi sekiz Ekim'e kadar hükümet yok memlekette. Henüz hala yok.
Mustafa Kemal bu satrança oturduğunda biliyor ki kimse seçilemeyecek.
Evet.
Son tahlilde iş yine gelecek, denecek ki Gazi Paşa kurtar bizi.
Başka bir çözüm. Aynen böyle.
Ve orada bir hamlesi olacak.
yirmi sekiz Ekim'e gelmiş olduk böyle şey. Bir gün öncesine gel.
Hala hükümet kurulamadı.
Yok, kuramadılar.
Ee, ilk beşli, milli mücadeleyi kuran ilk beşlinin üç büyük kumandanı siyaseti bırakıp orduların başına geçmiş.
Haber gönderiyor sadece. Evet. Çekmiş gitmiş. Evet. Gözdağı vermek üzere.
Evet.
Dolayısıyla da işte Rauf Bey sadece asker olmadı, yani Bahriyeli olduğu için onlarla beraber değil ama mecliste, fakat muhalefetin başı da o. Kavgalar bu halde seyrederken bir gün öncesinde meclisten aldığı bir sinyalle Rauf Bey'in başvurusu, annesi İzmir'de, işte onu ziyarete gideceğim deyip o da ayrılmış vaziyette Ankara'dan. Ankara'da kimse yok. İşte Mustafa Kemal'in yirmi sekiz Ekim'de arkadaşlar yarın ilan ediyoruz deyişi bu. Yarın bir baskın. Niye? Hiç kimse yok. Muhalefetin hiçbir lideri yarın denilen yirmi dokuz Ekim'de Ankara'da değiller. Tam fırsat diyor. Peki fırsatı nasıl değerlendirecek? Ve onlar neredeler? Onlar İstanbul'dalar. Refet Bele'nin Göztepe'de bağ evin, şey, evinde, villasında. Onlar da karşı hamle olarak biz ordularla ne yaparızın planını yapıyorlar. Döner Kemalettin Sami Paşa'ya. Kemalettin Paşam sen milletvekilisin. Evet paşam. E o zaman grubunda bir. Evet. Senden ricam şu. Yarın gideceksin meclise. yirmi dokuz Ekim. Oturum açılacak. Evet. Diyeceksin ki kürsüye çıkıp yarın göreceğiz ki bunlar hala hükümet kuramayacaklar. Uğraşıyorlar. Ahmet mi olsun, Mehmet mi olsun? Milli, Milli Eğitim Bakanı bitmiyor ki Milli Savunma Bakanı'na geçmiş olsunlar. Sallanıyor olay, öyle mi? Evet. Söz alacaksın, diyeceksin ki kardeşim niye bu kadar uğraşıyoruz ki ya? Bizim başımıza bütün bunları açan Mustafa Kemal. Çankaya'da oturuyor. Çözsün ya, çağıralım. Bana meclisten bir davetiye çıkartın diyor. Aynen ertesi gün yirmi dokuz Ekim sabah ilk oturum genel kurulun açılması. Öğleden sonra meclis oturumu. Yani bir partinin şimdi olduğu gibi C H P kurulu diyoruz, AK Parti grup, kurulu, gruplar var ya. Önce grup toplantısı açılıyor sabahleyin. Öğleden sonra meclis oturumu açılacak. Grup da söz alıyor Kemalettin Sami. Çözemediniz, çözemeyeceksiniz. Dünya bize gülüyor. Temmuz nerede kaldı? Ekim'e geldik. Hükümetimiz yok. Bu rezalet olmaz. Daha ne kadar sürecek diye de yüksek sesle konuşuyor. Kemal'i çağıralım çözsün diyor. Davetiye çıkıyor. Yıldırım gibi geliyor. Arkadaşlar diyor yemek arası verin.
Ben bir saatte bu olayı çözeceğim. Yemekten döndüğünüzde konuşalım. Herkes yemeğe gidiyor. Saat on iki. Bir de dönüyor. Çıkıyor kürsüye. Dedi ki şunu söyleyerek okudu. Beyler kuramıyorsunuz değil mi? Evet. Kuramayacaksınız zaten dedi. Çünkü bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri hep bu seçim sistemlerini yapıyorsunuz. Dolayısıyla kuramıyorsunuz. Kuramayacak. Ama dedi bir yöntem var. Bu yöntemde dedi ben dedi bir adam dedi kendini kastederek bir liste yapar. Öteki kişi var liste, hükümet. Bir adama verir dedi. Adını söylemiyor. İleride anlayacağız bu başbakan olur. O adam dedi bunu meclise sunar. Patron sizsiniz. Kararı siz vereceksiniz. Tamamen mutabık olduğu bir listeyi tümü ile oylar, oylama yarım saatte biter. Ama ne yapayım ki bu rejimin adı Cumhuriyet'tir dedi ya. Şu yanlışa düşmeyelim. Biz deriz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oy birliğiyle Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı seçildi. Hayır. Mustafa Kemal oturuma katılanların oy birliğiyle.
yüz elli sekiz milletvekili.
O kadar. Ama senin iki yüz kırk sekiz tane milletvekilin var. Ne yaptı onlar?
Hatta çıksın diye yani bu karar, yani Cumhuriyet e, kararı çıksın diye <clears throat> anayasanın değiştirilmesi maddeleri e, dokuz tane milletvekili hiç daha önce oy kullanmamış milletvekilini çağırıyorlar.
Evet. Evet. Bir de evet evet.
Ve bu sayede geçiyor.
Yani şimdi karşılıklı olarak her iki taraf. Şimdi bir taraf anlıyor ki kaybedecek. Kaybedecekler oylamaya katılmıyorlar ve terk ediyorlar. Ama kalanlar zaten çoğunluğu sağlıyor. İşte yüz elli sekiz kişi.
Mustafa Kemal bir saat aradan sonra geri geliyor. Herkes ne söyleyeceğini bekliyor. Çok yakınları biliyor ki Mustafa Kemal Cumhuriyet'le geldi oraya ve Cumhuriyeti ilan edecek.
Öyle elbette.
Diyor ki benim teklifim şudur diyor ve o sırada katip Ruşen Eşref'e dönüyor.
Evet.
Bir kağıt veriyor. Teklifinin okunması için Ruşen Bey teklifi okuyor.
Evet.
Teklif hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Milleti de.
Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir.
Cumhuriyet. Evet. Çünkü bu egemenlik kayıtsız şartsız milletinse bu rejimin adı zaten Cumhuriyet. Padişahlıkta, sultandan.
Milli sır dile geliyor değil mi hocam?
Aynen böyle geliyor.
Sonunda dile geliyor.
Aynen.
Yeni anayasanın ilk maddesi cumhuriyet.
Evet.
Rejim artık cumhuriyettir diyor.
Türkiye Devleti bir cumhuriyettir.
Ama ikinci maddesi de devletin dini İslam'dır.
Evet.
Mustafa Kemal bunu yıllar sonra ilk fırsatta değiştirtecek. Ama yine orada da çok önemli bir siyasi hamle yapıyor muhaliflerine karşı.
yirmi dörtte. Elbette, elbette.
Bu ikinci hamleyi oraya koyarak.
Evet.
O gün tabii meclise bomba düşmüş gibi oluyor. Cumhuriyet bir anda ilan ediliyor.
Elbette ki yani
yüz elli sekiz milletvekilinin oyuyla da olsa çıkıyor karar ve
elbette. Çünkü gene bu hala çoğunluk bir karar çünkü. Yani bu e, tabii çoğunluk.
tabii hala karar sonuçta Cumhuriyet ilan edilmiş oluyor.
Evet.
Fakat sonrasında e, özellikle muhalifler ve İstanbul basınının bir bölümü ciddi eleştirilere başlıyor, öyle değil mi?
Evet.
Yani Cumhuriyet ilan edildi bir bayram havası falan yok.
Elbette ki. Yok. Ne yapıyorlar? Rauf Bey'e koşuyorlar İstanbul'da.
yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet ilan edildiğinde, daha doğrusu edilirken Atatürk Meclis Başkanı o e, Fransız gazeteciyle röportajında diyor ki Vücutlarımız doğudaysa da düşüncelerimiz batıya dönük kalmıştır.
Evet.
Ulusal egemenliği ilan ettik. Kelimelerle oynamayalım. Bugünkü Türk hükümeti az çok cumhuriyettir diyor. Ve yarım saat sonra meclis cumhuriyeti ilan ediyor. Bu kadar değil. Aynı meclis, yani on beş dakika önce cumhuriyeti ilan eden meclis kısa bir süre sonra bir de cumhurbaşkanı seçecek.
Tabii.
Mustafa Kemal Paşa'nın çözüm önerisi olan sistem bir cumhurbaşkanının üzerinde devam eden bir sistem. Ve o cumhurbaşkanının kim olduğu da belli: Mustafa Kemal Atatürk. Fakat e, devam eden gelişmeler var. Ertesi gün sizin de biraz önce söylediğiniz gibi İsmet Paşa başbakan oluyor.
Evet.
E, ve Fransız devriminden bu yana herhalde yüz otuz küsür yıl sonra gerçekleşmesi planlanan hayal gerçek olurken İstanbul'da e, bir kıyamet kopuyor. Kazım Karabekir'e haber gidiyor. Diyor ki Kazım Karabekir, Kazım Karabekir'in hatıralarında var bu. Cumhuriyet'in haberini aldığı anı. Diyor ki Mustafa Kemal Paşa yeni topladığı muhitle tam diktatörlüğe gittiği haberleri geliyordu. Milli hakimiyet yerine şahsı hükümranlık kurulmuştu. İstiklalimizi kurtaranlar hürriyetimizi boğacak mıydı diyor. Yine Rauf Bey bir yıl içerisinde artık tamamen muhalefetin lideri olacak. Diyor ki Cumhuriyet'in sorumlu olmayan bir zevat tarafından emrivaki ile gerçekleştiğini öğrendim.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Büyük Türk milleti on beş yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki Bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.